Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle zihinden çarpma işlemleri yapıyoruz. İlk olarak çarpma işleminin tanımını yapalım. Toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması işlemine çarpma işlemi denir. Bir sayıyı on, yüz ve bin ile kısa yoldan çarpma işlemleri yapıyoruz. altı yüz elli dört sayısını on ile çarpmak demek sayının yanına yani sağ tarafına bir sıfır eklemek demektir. altı yüz elli dördü yazdık. Sayının sağ tarafına bir sıfır ekledik. altı yüz elli dört çarpı on altı bin beş yüz kırktır. Bir sayıyı yüzle çarpmak demek sayının sağ tarafına iki sıfır eklemek demek. altmış üç çarpı yüz. altmış üçü yazdık. Sayının sağ tarafına iki sıfır ekledik. altmış üç çarpı yüz altı bin üç yüz. kırk yedi ile bini çarpıyoruz. Bir sayıyı bin ile çarpmak sayının yanına üç sıfır eklemek demektir. kırk yediyi yazdık ve sağ tarafına üç sıfır ekledik. kırk yedi çarpı bin, kırk yedi bin. yüz otuz beş sayısını önce on ile daha sonra yüz ile ve bin ile çarpıyoruz. yüz otuz beş çarpı on, yüz otuz beşi yazdık ve yanına bir sıfır ekledik. yüz otuz beş çarpı on, bin üç yüz elli. yüz otuz beş sayısıyla yüzü çarpıyoruz. yüz otuz beşi yazdık ve yanına iki sıfır ekledik. yüzle çarptığımız için sayının sağ tarafına iki sıfır ekledik. yüz otuz beş çarpı bin. Bir sayıyı bin ile çarpmak demek, o sayının yanına üç sıfır eklemek demek. yüz otuz beş ile bini çarptık. Sayımız yüz otuz beş bin. yüz otuz beş çarpı bin, yüz otuz beş bin. Çarpma işleminde verilmeyen sayıları bulalım. Bu çalışmada on, yüz ve bin ile çarpma işlemleri yapılmış. Birinci çarpan, ikinci çarpanı buluyoruz. Sonuç çarpım, çarpım üç yüz kırk, otuz dört on ile çarpılmış. otuz dört çarpı on, üç yüz kırk. yirmi iki çarpı iki bin iki yüz. Birinci çarpan burada iki sıfır olduğu için yüzde çarpılmış. yirmi iki çarpı yüz, iki bin iki yüz. Sayının sağ tarafına iki sıfır eklenmiş. iki bin iki yüz. yüz çarpı on bin. Birinci çarpan yüzle çarpılmış ve sayının sağ tarafına iki sıfır eklenmiş. yüz çarpı yüz.
Sayıyı yazdıktan sonra yüz, yüzün sağ tarafına iki sıfır eklenmiş. on bin. yüz çarpı yüz, on bin. yedi yüz altmış altı. Yine sonuca bakalım. yedi yüz altmış altının sağ tarafına iki sıfır eklenmiş. O zaman yedi yüz altmış altı sayısı yüz ile çarpılmış demektir. yedi yüz altmış altı çarpı yüz, yetmiş altı bin altı yüzdür. dört yüz dört. dört yüz dördün yanına bir sıfır eklenmiş. O zaman dört yüz dört on ile çarpılmış demektir. dört yüz dört çarpı on, dört bin kırk. Burada on çarpı çarpım bin beş yüz. on ile hangi sayı çarpılmış? on sayısında bir sıfır var. Sayının sağ tarafına bir sıfır eklenmiş. O zaman on yüz elli ile çarpılmıştır. on çarpı yüz elli bin beş yüz. iki yüz yirmi beş çarpı çarpım iki yüz yirmi beş bin. Sayının sağ tarafında üç tane sıfır var. Sayımız iki yüz yirmi beş bin ile çarpılmıştır. iki yüz yirmi beşi yazdık. Sağ tarafına üç sıfır ekledik. iki yüz yirmi beş çarpı bin, iki yüz yirmi beş bin. yüz çarpı çarpım seksen iki bin. Sayının sağ tarafında iki sıfır var. O zaman sayımız sekiz yüz yirmi. sekiz yüz yirmi yüz ile çarpılmış seksen iki bin. Aynı sayıyı on, yüz ve bin ile çarpıyoruz. otuz beş çarpı on. otuz beşin yanına bir sıfır ekledik. üç yüz elli. otuz beş çarpı yüz. otuz beşi yazdık. Yüzdeki iki sıfırı ekledik. üç bin beş yüz. otuz beş çarpı bin. otuz beşi yazdık ve üç sıfır ekledik. otuz beş bin. yüz beş ile onu çarpıyoruz. yüz beş çarpı on. Önce yüz beşi yazdık. Yanına bir sıfır ekledik. yüz beş çarpı on, bin elli. yüz beş çarpı yüz, yüz beşi yazdık. yüzün yanındaki iki sıfırı ekledik. on bin beş yüz. yüz beş çarpı bin. yüz beşi yazdık. bin ile çarptığımız için üç sıfır ekledik. yüz beş bin. Diğer bir konu başlığımız bir sayıyı beş, elli ve yirmi beş ile kısa yoldan nasıl çarparız? Bir sayıyı beş ile kısa yoldan çarparken sayıyı ikiye bölüp on ile çarpıyoruz. Bölmemiz gereken sayı birinci çarpan. yirmi dördü önce ikiye bölüyoruz, daha sonra da on ile çarpıyoruz. yirmi dördü ikiye bölelim.
yirmi dört bölü iki. yirmi dördün içinde iki, on iki defa. Bulduğumuz sonucu on ile çarpıyoruz. on iki çarpı on. on ile çarpmak demek sayının yanına bir sıfır eklemek demek. on iki çarpı on yüz yirmi. yirmi dört çarpı beşin sonucu yüz yirmidir. yirmi dört çarpı beş eşittir yüz yirmi. beş ile kısa yoldan çarpma bu şekilde yapılır. beş ile kısa yoldan çarpmaya başka bir örnek. kırk iki ile beşi çarpıyoruz. İlk olarak kırk ikiyi ikiye böldük. kırk ikinin içinde iki yirmi bir defa. Bulduğumuz sonucu on ile çarptık. yirmi bir çarpı on. O da eşittir iki yüz on. kırk iki çarpı beş eşittir iki yüz on. elli ile kısa yoldan çarpma. Bir sayıyı elli ile kısa yoldan çarparken sayı ikiye bölünür ve yüz ile çarpılır. Aynı beş ile kısa yoldan çarpma gibi bu sefer farklı olarak bulduğumuz sonucu yüz ile çarpıyoruz. otuz altı çarpı elli. otuz altıyı önce ikiye böldük. otuz altı bölü iki. O da eşittir on sekiz. Bulduğumuz sonucu yüz ile çarpıyoruz. on sekiz çarpı yüz. yüz ile çarpmak demek on sekizin yanına iki sıfır eklemek demek. on sekiz çarpı yüz eşittir bin sekiz yüz. otuz altı çarpı elli eşittir bin sekiz yüz. on sekiz çarpı elli. Önce on sekizi ikiye böldük. on sekizin içinde iki dokuz defa. dokuz ile yüzü çarptık. dokuz çarpı yüz. O da eşittir dokuz yüz. on sekiz çarpı elli dokuz yüzdür. on sekiz çarpı elli eşittir dokuz yüz. yirmi beş ile kısa yoldan çarpma nasıl yapılır? yirmi beş ile kısa yoldan çarpma yaparken sayı önce yüz ile çarpılır. Yani sayının yanına iki sıfır eklenir ve dörde bölünür. Bulunan sonuç dörde bölünür. kırk sekizi önce yüz ile çarptık. kırk sekiz çarpı yüz. O da eşittir dört bin sekiz yüz. iki sıfır ekledik. Daha sonra bulduğumuz sonucu dört bin sekiz yüzü dörde bölüyoruz.
dördün içinde dört bir defa, sekizin içinde dört iki defa, daha sonra buradaki iki sıfırı ekledik, bin iki yüz. kırk sekiz çarpı yirmi beş eşittir bin iki yüz. kırk sekiz çarpı yirmi beşi önce dörde bölüp, çünkü kırk sekiz dörde bölünebilir. kırk sekizi dörde böldüğümüz zaman on iki sonucuna ulaşırız. Daha sonra da yüz ile çarpabiliriz. Bu şekilde de yapılabilir. Önce dörde bölünüp daha sonra yüz ile çarpılır. sekiz çarpı yirmi beş. Önce sekizi dörde bölüyoruz. sekizin içinde dört iki defa. Bulduğumuz sonucu yüz ile çarpıyoruz. iki çarpı yüz, o da eşittir iki yüz. sekiz çarpı yirmi beş eşittir iki yüz. on altı çarpı yirmi beş. Önce on altıyı dörde böldük. on altının içinde dört, dört defa. on altı bölü dört eşittir dört. dördü yüzle çarptık. O da eşittir dört yüz. on altı çarpı yirmi beş eşittir dört yüz. yirmi çarpı yirmi beş. Önce yirmiyi dörde böleriz. yirminin içinde dört, beş defa. beş ile yüzü çarparız. beş çarpı yüz eşittir beş yüz. yirmi çarpı yirmi beş eşittir beş yüz. otuz iki çarpı yirmi beş. Önce otuz ikiyi dörde böleriz. otuz iki bölü dört eşittir sekiz. sekizi yüz ile çarparız. sekiz çarpı yüz, o da eşittir sekiz yüz. otuz iki çarpı yirmi beş eşittir sekiz yüz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kısa yoldan çarpma işlemleriyle ilgili örnek çalışmalar yaptık. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.